Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Rüyada İnşirah Suresi görmek ne anlama gelir? İnşirah Suresi okumak, İnşirah Suresi duymak, dinlemek, İnşirah Suresinin anlamını görmek. Bunlar ne anlamlara gelir? Eski alimler, rüya tabircileri bu konuda ne söylemişlerdir? Buna yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekmekteyiz. Ancak evvela şunu belirtelim. Rüyadaki en ufak semboller ve detaylar dahi rüyanın anlamını değiştirebilir. Bu nedenle siz de rüyanızı tafsilatlı detaylı şekilde videomuzun altına yazabilir, kanalımıza abone olarak rüyanızın tabir edilmesini isteyebilirsiniz. Zira rüyayı gören kişinin yaşı, cinsiyeti, medeni durumu, yani evli mi yoksa bekar mı olduğu, halihazırda bulunduğu görevi, sosyal yaşantısındaki konumu, itibarı ve derecesi rüyanın yorumlanmasını doğrudan etkilemektedir. Rüyanın görüldüğü ay, mevsim ve gecenin hangi vaktinde rüyanın görüldüğü dahi bu konuda rüyaların anlamına tesir edebilir. Ez cümle aynı rüyayı gören iki farklı kişi için aynı rüyaların anlamları farklı olabilir. Ve hatta aynı kişi aynı rüyayı farklı zaman ve mekanlarda gördüğünde dahi rüyanın anlamı değişebilir. Rüyada İnşirah Suresi görmek. Öncelikle sureyi bir anımsayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na enke vizrak ellezî engada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usru yusran inne ma'al usru yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. Rüyada İnşirah Suresi görmek son derece hayırlıdır. Zoru kolay etmeye, insanın sıkıntısının başından gideceğine, kendisine dert ettiği şeylerin sona ereceğine, hapiste bulunan kişi için beraat etmeye yahut tahliye olmaya şeklinde yorumda bulunulduğu görülmektedir. Molla Cami Hazretleri, İmam Nablusi Hazretleri, Seyyid Süleyman Hazretleri bu sureyi rüyasında gören kişinin tamamen temize çıkacağına, borçları var ise eda olunacağına, Dertleri var ise deva bulacağına, hasta ise şifa bulacağına şeklinde yorumda bulunmuşlardır. Yine İbn Şirin Hazretleri, Kirmani Hazretleri, Cafer-i Sadık Hazretleri zahmetten sonra rahata çıkmaya, feraha ermeye, sevince nail olmaya şeklinde yorumda bulundukları görülmektedir. Abdülgani Ennablusi Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın kişinin göğsünü açmasına, ferahlatmasına, İslam'a yöneltmesine, iyiliğe ve sevaba, derece atlamaya, gerek maddi ve gerekse manevi anlamda rahatlamaya şeklinde yorumda bulunmuşlardır. İnşirah suresi gören kişi rüyasında İnşirah suresini okuyan kişi, duyan kişi, dinleyen kişi beraat eder, dinen yükselir, diğer alemi için sevap biriktirir, hayırlı amel işler buyurmuşlardır. Yine Cafer-i Sadık Hazretleri ve Abdülgani Ennablusi Hazretleri hastalıktan şifa bulmaya, dertlerin deva bulmasına şeklinde tabirde bulunmuşlardır. Kişinin işte yükselmesine, derece atlamasına, eğer işi yok ise yeni bir işe girmesine şeklinde tabir olunduğu görülmektedir. Maddi anlamda feraha ermeye, zenginliğe, bolluğa erişmeye şeklinde tabir olunabileceğini söyleyebiliriz. İnşirah suresi okumanın, görmenin, duymanın, işitmenin. Bekar kişi için evlenmeye, kendisine talip çıkmasına, hayırlı bir kısmet çıkmasına şeklinde yorumda bulunabiliriz. Evli kişi eğer çocuk istiyor ise bir çocuk müjdesi olarak da yorumlanmıştır İnşirah suresi. İşlerin kolaylaşmasına, dinde yükselmeye, ilme ve kişiye yeni kapılar açılmasına şeklinde yorumda bulunulduğu görülmektedir. Rüyada İnşirah suresi gören kişi eğer tüccar ise bol ve helal kazanca erişir. Eğer çiftçi ise hububat ve topraktan elde ettiği mal çoğalır şeklinde yorumda bulunulmaktadır. Yine rüyada gören kişi, rüyada İnşirah suresi gören, okuyan, dinleyen kişi eğer denizle uğraşıyorsa o sene balığı bol olacağına ve av mevsiminde kişinin eline büyük ganimet geçeceğine şeklinde yorumda bulunulduğu görülmektedir. İnşirah suresi kalbin İslam nuru ile parıldamasına da işaret eder.
ve kişinin eğer kötü huyları var ise bu kötü huylardan kurtulacağına, İslam'a yöneleceğine, dine yöneleceğine ve Allah'a yöneleceğine şeklinde de yorumda bulunulduğu görülmektedir. İki cihan için göz aydınlığı olan rüyalardan biridir ki bu rüyalar son derece sınırlıdır. Yani kişinin hem bu dünyasına hem de öbür dünyasına hayır şekilde sirayet eden, hayır şekilde yansıyan rüyalar son derece sınırlıdır. Bunlardan biri de rüyada İnşirah suresi görmek, okumak, dinlemek şeklinde ifade edilebilir. Cafer-i Sadık Hazretleri ve Kirmani Hazretleri İnşirah suresini gömü arayan, define arayan, hazine arayan kişiler için buna nail olmaya, erişmeye şeklinde de yorumlamışlardır. Eski rüya tabircilerinin, eski İslam alimlerinin bu şekilde spesifik yani özel, kişiye özel yorumlarının olduğunu da görmekteyiz. Zira kişiler eski rüya tabircilerine rüyalarını sorduklarında, tevil etmelerini, tabir etmelerini istediklerinde bu tip rüya yorumlarının da kaynaklara geçtiğini ve bizlere kadar ulaştığını görmekteyiz. Bu nedenle videomuzun başında da belirttiğimiz üzere rüyayı gören kişiye özel olduğunu rüyaların unutmamak lazım. Rüyayı gören kişinin yaşının, cinsiyetinin, medeni durumunun yani evli mi yoksa bekar mı olduğunun, halihazırda bulunduğu görevinin, sosyal yaşantısındaki konumunun, itibarının ve derecesinin rüyanın yorumlanmasını doğrudan etkilediğini bir kez daha anımsatalım. Rüyanın görüldüğü ayın, mevsimin ve gecenin hangi vaktinde rüyanın görüldüğünün dahi bu konuda rüyaların yorumlanmasına tesir edebildiğini hatırlatalım. Ez cümle, aynı rüyayı gören iki farklı kişi için aynı rüyaların anlamları farklı olabilir. Ve hatta aynı kişi aynı rüyayı farklı zaman ve mekanlarda gördüğünde dahi rüyanın anlamı değişebilir. Bu nedenle siz de rüyanızı videomuzun altına yazabilir, kanalımıza abone olarak rüyanızın tabir edilmesini isteyebilirsiniz. Rüyanız hayır olsun, hayırlı, mutlu, huzurlu günler dileriz.